Halepli Fatma Şerif ülkesindeki iç savaş yüzünden yaklaşık üç yıl önce bir engelli dört çocuğu ve savaşta hayatını kaybeden kız kardeşiyle eşinin engelli çocuğuyla birlikte Türkiye'ye sığındı. Elazığ'a yerleşen Şerif burada iki odalı bir ev buldu. Üç engelli altı çocuğun geçimini sağlamak için kağıt mendil satan ve büyük bir fedakarlık örneği sergileyen Şerif, engelli çocuğu ve yeğenlerine maaş bağlanmasını istedi.
Biz yatmıştık Halep'te, bomba düştü. Ee, hem kocası öldü, hem ayal öldü, hem de bir çocuk öldü. Üç adam öldü. E bunlara kim bakıyor şimdi? Ben bakıyorum ha. Üç sene yarım oldu ben bakıyorum abi ya. Üç tane engeller. Nure. Nure. Vallahi biz bak üç tane engeller var. Üç tane engeller var. Üç tane okula gidiyor. Üç tane sakat, üç tane okula gidiyor. Mendil mendil satıyoruz, maaş ediyoruz. Ne demek abi? Ne demek? Yeter dilenek güzel mi? Mendil satak maaş edek güzel mi? Ne demek? Allah var, Allah büyüktür. Adam vuruyorlar, adam kesiyorlar. Bomba sen yatmışsın, sana atıyorlar. Bomba düştü evimizde, üç adamımız öldü. E, üç engellere şimdi ben bakıyorum abi. Ha, iki, bir kız, iki oğlan ben bakıyorum ha. Ben bakayım, kız o bakıyor. Oğlan gidiyor boya boyda çalışıyor, maaş ediyor. Kire parası, elektrik parası, suyu parası.
Dilencilik yapmadığını ancak çocuklara para kazanmak için mendil sattığını anlatan kadın, zaman zaman derneklerden kendilerine yardım geldiğini ancak hem altı çocuk olması hem de üçünün engelli olması nedeniyle zor günler geçirdiklerini kaydetti.
Bakıyor, mendil mendil satıyoruz, bakıyor oğlum. Neyden bakıyor? Malımız, mülkümüz var mı? Kire parası var, elektrik parası var, suyu parası var. Sah mı yalan mı? Kire parası var, üç tane engelli evde var. Bunlara kim bakıyor, kim yedirecek, kim içecek? Bilirsin ha.